Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz dükkandan çekime başladık. Uzun zamandır dükkana gelmemiştim. Zaten dükkanımız şu son bir aydır açıktı. Ondan önce dükkanımızı açmamıştık. İşlerimiz hiç yoktu. Kapatmayı düşünüyorduk biliyorsunuz. Eşim dışarı işlere gidiyordu. Yine hala öyle. Dükkanı zaten kapalı tutuyor. Gidiyor inşaat işi olursa, korkuluk işi olursa, başka bir iş olursa oraya gidiyor. Pek artık cam balkon yaptırılmıyor ne yazık ki çok zamlardan dolayı. Bugünümüze de şükür olsun diyorum. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. İnşallah işler açılır ama çok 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 aşırı aşırı zamlar gelince durumlar böyle. Küçük esnaf ne yazık ki zor, sıkıntıya giriyor. Ve biz bugün ne yaptık? Alina'mın okuluna gittik. Karnesini aldık. Karnemiz çok güzel. Çok şükür. Resimler çekildik. Ondan sonra bir hevesle Deniz'imin okuluna gittik. Deniz'imin hiç zayıfı yok ama resim çekilmedi. Bir e, nasıl diyeyim, delikanlı olduk ya. Çok heves ettim böyle çocuklar gibi resim çekilsin şöyle böyle karnesiyle marnesi. Aa, yok kesinlikle dedi. Hatta bizim gelmemizi bile istemedi. Gelmeyin, ben zorla geldim. Öğretmenleriyle görüştüm, işte vedalaştık. Öyle geldik ama resimlere katılmadı. Zaten kimse de resim çekilmedi. Demek ki o yaş grubu öyle oluyor ne yazık ki. Sağlık olsun diyelim, ne yapalım? Böyle bir gün ve biz e, buradan nereye geçeceğiz? Maça geçeceğiz.
Maça.
Deniz'in maçı var bugün yine ilçelerin arasında.
Ve her türlü yeri.
Almi şimdi, ay Deniz'in de pazartesi günü inşallah Tukva'nın ilk adım Tukva'nın şeyine gidecek.
Ben mi?
Yaz okuluna.
Ben mi?
Evet sen yazıldın. <laughs> Gülüyor şu anda. Ben mi? Demin diyor ki ben yazıldım yazıldım diyor. Tukva'nın şeyine gidecek Allah'ın izniyle. Tukva'da eğer ki ortaokul öğrencileriniz varsa, çocuklarınız varsa mutlaka gönderin. Kur'an varmış. Ona ilk iki ders hep ders işleniyor. Yani matematik, Kur'an.
Ben sana gideceğim.
Ondan sonracığıma hmm, basketbol, voleybol, yüzme, badminton, badminton mu diyorlar ona?
Ne?
E, spor. Başka sporlar da var. Yani çok aktiviteler var. Bu yaz inşallah güzel olacak. Almişim de İngilizce kursuna yazıldı.
Anne.
İngilizcemiz çok iyi geldi ama İngilizce eksiğimiz çok var.
Aynen.
İnşallah tamamlar. Yani çok iyi gelmesine rağmen zor, evet zor.
Ya ama İngilizce zaten birazcık zor.
Benim Rusça'ya gitmem lazım ya.
İngilizcesinin gelişmesini istiyorum. Okulumuzun İngilizce ücretsiz kursu olduğu için onu da ona yazdırdık. Onunki de dört Temmuz'da başlıyor.
Bir de ben anne, bir de ben sen söylemedin ama ben Kur'an kursuna gitmek istiyorum.
Biliyorum gitmek istediğini. Biliyorum anneciğim de şimdi ben
Anne bir de bana bak bir özel bir eğitim varsa.
Hayır ya.
o da şey istiyor. Eylül'de e, etüde gitmek istiyor.
Rusça. Rus.
Rusçayı ne yapacaksın çocuğu? İngilizce ana dilimiz.
Kullanacağım her yerde.
Ama Ruslar ya İngilizce bilmiyor ki.
Herkes İngilizce bilir. Arap olsun, Rus olsun biliyorlar.
Ruslar bilmiyor ne valla. Bilmiyorlar.
<laughs> Böyle.
Anne ben saçımı açabilir miyim?
Anneciğim şu anda çok hoş duruyor ama saçların. Ay saçlarını gösterelim. Gel bugün neler yaptık saçlarımıza.
Saçlarımı şuradan öyle. Normalde ben bunları salık bırakacağım.
Işık çok gelmiyor.
Dur dur seni şey yapacağım.
Siz benim ışığımı kapatın.
Tıpkı abimize böyle.
Yapma anneciğim.
Hayır.
Hayır Deniz. Böyle çocuklarla ama Deniz'ime küstüm. Resim çekilmedi öğretmeniyle. Hadi kaçıyoruz, hadi kaçıyoruz. İstiklal Marşı okunduktan sonra çekilmem dedin.
Kaçıyoruz mu? Ben öyle bir şey demedim. Ben çekildim dedim.
Çekilirsem küserim dedin.
Ben çekildim dedim.
Ya uydurma. <laughs> Herkes poz veriyor çocuğuyla, resimleriyle. Heves ettik abi. Olmadı.
Evet, ettik gari.
Böyle birazdan da maça geçeceğiz işte. İnşallah maçta da güzel şeyler olur. İnşallah olur. En son dört üç mağlup.
Anne benim kombinimi gösterin.
Namağlup'tan sonra. Namağlup olduk. Yok, mağlup olduk değil mi?
Anlamadım. Ben
Bu, bu, bugünkü maçta yeneceğiz. Çünkü Fener'e üç gol attık.
Onu bilemezsin.
Fener'den daha kötü bir takımla oynuyoruz. Ve çok iyi bir performans sağlıyor. Ve Güneş de çok da yok. Ve hiç terlemeden maçı kazanacağız.
ama Deniz, bir şey diyeceğim.
Hiç terleme.
O
Ter bir akıtmayacağız.
Hiç akıtma bakalım hadi.
Deniz bak babamın dediği
Yeneceğiz ya.
Öyle deme, hiç öyle deme. Öyle olunca iş olmuyor.
bir şey diyeceğim. Anne şöyle nefes almayacaksın. Şöyle.
Nefes kontrolü, nefes kontrolü.
Ağzından veriyor sen bir de gelmiş bana şey yapıyor.
Sen nefes kontrolü. Onu sen basketbolda öğretmenin sana iyicene gösterir.
Basketbol mu?
Basketbol mu?
Ay basketbol değil, voleybol ya. Bunlar benim kafamı karıştırıyor ya.
Sen voleybol camı var Mina. Nereden nefes alacağım?
Camları filan sileyim ben. Sileyim hadi bez verin.
Babam sildi, babam sildi.
Sildi mi?
Ee, evet.
Gerçekten mi? Bana hiç bırakmamış. Ben de.
Tamam sen şey yapabilirsin, bu çay ocağının camlarını sil bir tek.
Yok yok <laughs> sana sildireceğim çay ocağın camı.
<laughs> Çocuklara bak.
Ne zaman? Aa, sen şeye başlayacaksın, yaz okuluna başlayacaksın. İşe başlayabilecek misin?
Başlarım ya yaz okulunda şey yaparım biraz. Zaman.
Yaz okulları filan.
Bak ben Eylül'ün sonunda gitmeyi düşünüyorum yani. Tatilin sonlarında gitmeyi düşünüyorum.
Biliyorum o ayrı bir şey.
Anne anne şu anne ben su şeyini
Ona etüt araştıracağım tamam. Hayır Almina, hayır çamur olur elleme.
Almine yapma.
Hayır anneciğim, hayır.
Bırak. Babam kızıyor.
Laf dinlemiyorlar bunlar. Onu ıslatınca baba kızıyor bize, biliyor musun?
Baba mı?
Evet, baban kızıyor.
Ee, bu babişko dediği için yabancı geliyor. Bunun yabancı dil konuşmak lazım. Türkçe değil.
<laughs>
Babişko.
Yapma öyle Deniz.
Yok ben gıcık oluyorum buna.
Nasıl geçti? Bugün yine bir koşuşturmacalı günden.
Ne? Ne yaptık ki?
Sen bir şey yapmadın çocuğum. Sen buradasın. Sen okulun yakındasın. Biz Almin'in okuluna gittik. Orada bol bol herkesle görüştük.
Fotoğraf.
Sohbet, muhabbet.
Fotoğraf video.
Ben burada durdum da babam beni gitti ta aşağıdaki BİM'e gönderdi ya.
Ondan sonra makarna. Ondan sonra olsun. Ay çok yol yürümüşsün.
Bir saat yoruldum.
Yazık sana.
Meydandaki BİM bak meydanda.
<laughs> Ondan sonra da efendim.
Anne. Bir şey neden burada e, beyaz, yeşil, mavi, siyah camlar var? Onlar ne işe yarıyor?
Bütün o camlar teşhir camıdır canım benim. Evet, şu cam balkonu da tanıtalım mı birazcık?
Teşhir camı ne?
Hadi bakalım.
Hadi.
Teşhir camı ne?
Reklam başladı.
Bakın bugün ilk defa oje sürdüm oje.
Evet.
Hiç oje sürmem ben kolay kolay.
Ya anne gel buradan başlayalım.
Bugün de bir güzel oje süreyim dedim.
Buradan başlayalım. Anne gel Buradan başlayalım.
Ne? Hayır Almina.
Bunları göstermiyor muyuz?
Hayır hayır. Ha onlar şey, sineklik mi onlar? Gel gel.
Onlar fare anne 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 anne.
Hadi. Efendim dur hadi bakalım. Sineklik evet. Plase sineklik. Samsun'da oturanlar eğer ki sinekliğiniz yoksa mutlaka yaptırın.
Şöyle büyükler de var.
Bunlar plase tekrar dene. Açıl aç kapamalı ve biz bu sinekliği dört senedir kullanıyoruz evimizde. Hiçbir şey olmadı.
Ya anne bak yine.
Yani iki yıl garantili ama dört senedir hiçbir şey olmadı ve çocuklar aç kapat aç kapat hiçbir şey
Anne.
Bir şöyle.
yok.
Bugün ben satış yaptım biliyor musun?
Ne satış yaptın?
üç yüz elli sekiz liraya gel. Gel.
Hı.
Nerede arka vidalar? Arkada vidalar vardı. Aa bak şunu sattım. Şunun aynısını ya.
Kime sattın?
Ee, bir tane abi geldi. İşin yok dedi. Yok abi dedim, şu an dedi. Ee, adam şey geldi, patron geldi. İşte dedi.
Bakın bu da şey.
Bir de şöyle.
Tabi bu eski mallardan. Bunu bir üç dört yıl önce yaptırdık.
Ne eskisi, saçmalama bunu. Hayır ama eskidi. Normal çift katlanır, açılır.
Tamam bırak bir bırak bırak. Bırak.
Vince'nin malı, saçmalama. Her türlü Vince, evet Vince.
Ne ne?
Cam balkonda nasıl açılıp kapandığını da gösterelim.
Hani gel şunları da tanıtak. Hani şunları göz göz göz.
Onlar ne?
Bunlar böyle
Onlar da aynı Vince'nin camları. Bak belki de
cam şeyleri.
Ya ben bu camı tek elimde taşıyorsam bunu herkes taşır.
bunlar teşhir ürünü. Ama onu tek eliyle işte bir tane cam taktırmıyor.
Tam bırak.
Taşıdılar mı? otuz tane kırk tane cam taşınıyor. Cam balkona eğer ki o büyüklüğüne göre.
İşte ondan nakliyeciyle götürmüş yani.
Bir de burada böyle
Her türlü sürgülü sistem açılıyor, kapanıyor.
Sağ mı?
Çocuklar bu arada oyuna çevirdi farkındaysanız işi.
açılıyor.
Bu kadar.
Tamam, hepsini açmayalım yani.
Açsın açsın ondan sonra hepsini kapatsın.
Böyle açılıyor.
Bakın böyle bir sistem rahat silinebilir.
Böyle açılıyor.
Her türlü. Tamam, normal kapat Deniz'im. Aferin.
Tamam.
Pek o camlara dokunmayı da değil. Babanız yemesin bize kızabilir. Yavaş, sakin. Kitle güzelce ne? İpi var orada değil mi Deniz?
Aha, onu çekiyorsun.
Dur. Şey yapıyorum ben.
Hı hı, evet kilitlendi.
Anne şunları göstermedin sen ama.
Yok onlar e, onlar kahve.
Onlar boş şeyler oğlum, boş ver.
Boş şeyler değil anneciğim, onlar değil boş şeyler.
Ha?
Onlar çerçeveler, beyaz çerçeve.
Bunları da
Bak bunları da satıyoruz.
Kendileri satıyoruz.
Deniz onlar değil anneciğim. Bırak anneciğim.
Onları satmıyoruz.
Ben şimdi size hem de kombinimi de göstereyim dükkanda. Ben bugün ne giyip çıktım dışarıya.
Ben de.
Tamam bir dakika. Ters çevireceğiz kameramızı.
Geç anne bak.
Yine bugünkü.
Kemal'in ayakkabılarım var.
Bugün de benim kombinim.
Bu da Deniz'in kom.
Ama e, ayakkabı yerine Nike terlik giyeceğim daha iyi ya.
Yakıştı. Hayır gayet iyisin Deniz. Evet bugünkü kombinim de bu benim.
Kombin bile değil yani.
Eteğim var. Üzerimde de bluzumu giydim.
Ben seni çekeyim.
Hani sen bana etek mi diyorsun?
Çıkıyor.
Evet anne.
Evet, kombinim bu da benim. Etek giydim altıma. Rahat ferah olsun. Üzerime de bir bluz giydim sadece. Açık ayakkabılarım var gördüğünüz gibi. Böyle işte sizlere şık olmaya çalıştık.
Sen zaten şıksın anne.
Evet, bugün çocuklar ziyafet çekiyorlar. Ne yiyorsun Deniz?
Sen
Tavuk döner. Bugünkü menü tavuk döner. Murat Bey, canım eşim, bize tavuk döner ısmarladı.
Merhaba.
<laughs> Ye be, ye ye hayatım, ye aşkım.
Tavuk döner ısmarladım.
Evet, tavuk döner yiyeceğiz şimdi.
Eve gün olduğu için.
Olsun, Allah razı olsun vallahi, mis gibi.
bir şey değil mi? Kar Karadeniz'den döner on lira.
Hmm.
Yıldız. Bu ne yıldız? O değil mi ya? Aslan gibi yine.
Eskiden beş liraya gidiyordum tavuk döneri.
Şimdi kaç para oldu?
beş lira ben eskiden dört liraya yiyordum baba.
on beş lira. Millet dedi ya, üç buçuğa, iki buçuğa tavuk döner mi oluyor, hatırlıyor musun?
Hmm.
Şimdi on beş lira.
Bu kadar oldu mu?
Evet.
Vallahi tavuk döner uzun zamandır yemedim.
Ben de.
Çiğ lavaş yirmi lira, yarım ekmek on beş lira.
Hmm. Eskiden ete on iki lira veriyorduk. iki üç ay önce. on beş ay önce.
Yenir. Dökmüş oğlum ne var?
He.
Hmm.
Anne. Soyadını verdiğinde Burcu'nun bak doğum günü. Hangi burcu bitmez diye. İlla gazeteden çıkmış.
Kim? Burcu Esmersoy mu?
Galiba.
Açken ben ben değilim falan dermişim.
Sen zaten hiç duymadın ki.
Teşekkür ederim iltifatın için.
Ha. Güzel. Aha.
Hı?
Bir arabaya yapsa da. Gel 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 gel. Aa, mama.
Yapsana oğlum.
Baba şey yap çarptı. O Kaan oraya girdi ama çok pis.
İyi girdi araba.
Hı?
O İmam abi.
İşe başladı ya.
Hmm.
Onun arabası mı?
Pek böyle doğru düzgün park edemedi ki. Hı baba?
Bence gideceği için öyle bıraktım. <laughs>
Gideceğimizi konuşuyor.
Hacı!
Ne yapıyorsun şampiyon?
Bizim saatte imam da.
Baba.
Ha.
E, şampiyon kupasını aldı mı şu Galatasaray?
Lakabı imam. İmam değil değil mi? Yoksa imam mı gerçekten?
Yok be lakabı yok.
Eskiden
Eee, ha?
Bırak lütfen.
Hı? Geliyorum, geliyorum.
eskiden daha.
Selamünaleyküm, afiyet olsun.
Aleykümselam hacım. Sağ ol, karnı açma.
Acaba bunları koyayım mı? Ya yok yok.
Koy koy.
Yok yavrum, afiyet.
Baba şey nerede?
Kim?
Bidon.
Bidon? He, bidon.
<laughs>
Bidon şeyde kaldı, Vezirköprü.
Aha. Fazla alırız baba, gider. Sıkıntı yok.
Hallederiz.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz çok şükür.
Ne o kamera koymuşsunuz?
Seni çekiyoruz baba. Bana bak. Karnı açma.
Yok yok.
Tamam.
Yok biri kaçtı diye. Bak çatallıydı kaçmış.
Tamam yavrum.
Herkes bilmiyor benim YouTube çektiğimi. <laughs>
Babuşko.
Bu ne kamera böyle? Valla.
Kaçıyorum.
Aha. Ayakkabı kutusunda param var baba.
Ha, milletin aklına hep o geliyor ayakkabı.
Eyvah, ayakkabı kutusu.
<laughs>
Ya bizimki boş baba.
Babuşko.
Hey kızım.
Galatasaray şampiyon kupasını mı aldı?
Eski kızım o.
Ne?
Kızım şampiyon olamıyor ne yazık ki.
Ben böyle şeylere bakıyorum.
Yo yeni. iki bin yirmi iki.
Hangi branşta oğlum?
Galatasaray iki bin yirmi üçe hazır yazıyor.
Ne branş olarak? Futbol mu?
Futbol mu?
Futbol.
Voleybol mu? Basketbol mu? Handbol mu?
Futbol mu deniz?
Şimdi oyuncularına bakarsak
Futbol değilmiş gibi. Biz de burada inceliyoruz galiba.
U on dokuz Süper Lig şampiyonu Galatasaray U on dokuz.
Bak. U on dokuz.
O ne?
He.
O ne?
Yani sizin gruplar var ya, U on bir, U on iki, onlardan.
Olmuş tabii.
Islak mendilimiz var değil mi? Varmış. Allah kesene bereket versin. İlk önce ben bitirdim.
Afiyet olsun.
Vallahi seni de geçtim ama sen yanıma girdin.
Bilmiyorsunuz, konuşça bakıyorsunuz.
Tamam sustum ya. <laughs> İlk önce ben bitirdim ya. Çok acıkmışım.
Ben tam onu söyleyecektim. Annem çok aç olduğunu belirtmek istiyor.
Belli etmiştim. İnşallah bana ne biçim yedin yemeği demezsiniz. Vallahi acıkmışım.
Ama acıktık, ne yapak?
Canlarım benim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.
Sen mi acıktın? Değil mi?
Daha yiyoruz mu?
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.